Araştırmacı yazar Murat Uçaner'in Hafızasını Yitiren Kent Antep adlı kitabında tarihi yapılar dile geliyor ve mekanlar kendi dönüşümlerini hikayeleriyle anlatıyor. Antep'te Ermeni yapılarının kimliğinin değiştirilmesi ve bununla amaçlananları kitabı üzerinden sevgili Murat Uçaner'le konuştuk.
Antep'e gelecek olursak, işte Antep ismi en çok hala ismini bulamayan bir kent. İşte düne kadar Osmanlı tarih yazımında, Arap tarih yazımında Ayinteb olarak geçen bir kent. Bu da Arapçanın A harfinin olması, ayın harfinden kaynaklandığından dolayı Antep olarak olması gereken isim işte Ayinteb olmuş. İşte Cumhuriyet döneminde de işte bizim B olarak yazdığımız, ki Ermenice yazımda B olarak yazılıyor, Antep olarak yazılıyor ve dönmüş dolaşmış P harfiyle Antep olarak yazılmış. Ha, günümüzdeki yani kentin ismi işte Gaziantep. Yani Gaziantep'in yaklaşık işte hemen hemen yani 100 yıllık bir geçmişi var. Ama bu kentin orijinal ismi yani Batılı tarihçilere göre de, Arap tarihçilere göre de ister Ayintap diyelim, ister Antep diyelim, son harf B.
3 Temmuz Pazar günü Avrupa saatiyle 20, Türkiye saatiyle 21'de YouTube kanalımızda.